O Macron'un korkulu rüyası. Henüz yirmi sekiz yaşında olmasına rağmen Fransa'nın yükselen lideri olmayı başardı. İtalyan kökenli göçmen bir aileden geldiği halde göçmen karşıtı olmasıyla dikkatleri üzerine çekti. Marine Le Pen'in göz bebeği olan bu genç adam, Fransız Sağ Partisi'nin gençleri kendisine çekmesi için elindeki en güçlü koz. Karşınızda Fransa'nın yükselen yıldızı Jordan Bardella'nın portresi. Jordan Bardella on üç Eylül bin dokuz yüz doksan beş yılında Fransa'da tek çocuklu bir ailede dünyaya geldi. Ailesi aslen İtalyan kökenliydi. Anne tarafı bin dokuz yüz altmışlarda İtalya'nın Torino şehrinden Fransa'ya göç etmişti. Babasının ailesi ise bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Cezayir'den Fransa'ya göç etmişti. Fransa'ya göç ettikten sonra da inşaat işçisi olarak çalışıyor. Bu meslekten elde ettiği gelirle ailesini geçindirmeye çalışıyordu. Jordan Bardella'nın ailesinin ekonomik durumunun iyi olmadığını söyleyebiliriz. Tek çocuk olsa da ailesinin imkanları Bardella için pek de yeterli değildi. Fransa'nın en fakir ve en yüksek göçmen oranına sahip bir bölgesinde sosyal zorluklar ve maddi sorunlarla büyüdü. Ama Jordan Bardella'nın çocukluğundaki tek sorun maddi kaynakların yetersizliği değildi. Aynı zamanda duygusal bir boşluk içinde de büyümüştü Bardella. Çünkü annesi ve babası Jordan daha bir yaşındayken boşanmaya karar vermişti. İlerleyen yıllarda Jordan Bardella'nın babası bir işletme açmayı başardı. Hafta sonlarını babasının yanında geçiriyordu. Jordan Bardella ekonomik sorunlarla büyüyen hemen hemen her çocuk gibi kendisinin ve ailesinin kurtuluşunun ancak ve ancak kendisinin başarılı olmasıyla mümkün olacağını düşünüyordu. Bu yüzden de kişisel gelişimine ve eğitimine odaklanmıştı. Fransa'nın en prestijli özel liselerinden birinde ekonomi ve sosyal bilimler üzerine eğitim aldı. Bu prestijli liseden dereceyle mezun olduktan sonra yine ülkesinin en önemli ve ayrıcalıklı üniversitelerinden biri olan Paris Sorbonne Üniversitesi'nden coğrafya bilimi üzerine eğitim almaya başladı. Bu kadar iyi bir üniversitede başarılı bir eğitim hayatının daha ilk adımlarını atıyorken okulunu yarıda bıraktı. Eğitim hayatını yarım bırakmasının sebebi ise siyasete odaklanma isteğiydi. iki bin on iki yılında daha on yedi yaşında bir gençken Fransız milliyetçi ve sağcı popülist bir parti olan Ulusal Cephe'ye üye oldu. O yıllarda parti içinde fikirsel anlamda en çok Marine Le Pen'e katıldığını söylüyordu. Yıllar içerisinde parti içinde kendine daha güçlü bir yer bulmayı başardı. iki bin on dört yılında on dokuz yaşına gelmişti ve o yıl parti içinde sekreterlik görevini üstlendi. Partisinde bu göreve getirilen en genç departman yetkilisi olmayı başarmıştı. Bu görevini takip eden yıllarda parlamento asistanı olarak da çalıştı. Yıllar geçtikçe Bardella artık siyaset içinde Fransız banliyölerindeki konularda önde gelen bir isim olarak görülmeye başlandı. Bardella'nın asıl yükselişi ve kariyerindeki dönüm noktası iki bin on yedi başkanlık seçimlerinde Marine Le Pen'in kampanya ekibine girmesiyle başladı. Aynı yıl partisinin sözcüsü olarak seçildi.
iki bin yirmi ikiden bu yana Ulusal Birlik Başkanı olarak görev yaptı. Eylül iki bin yirmi birden Kasım iki bin yirmi ikiye kadar başkan vekili ve iki bin on dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar başkan yardımcısı konumuna yükseldi. Bardella ayrıca Avrupa Parlamentosu seçimlerinde partisinin baş adayı olduğu iki bin on dokuz yılından bu yana Avrupa Parlamentosu üyesi olarak da görev yapıyor. iki bin on beş yılından bu yana da Île-de-France Bölge Meclis üyeliğini üstlendi. iki bin on dokuz yılında partinin Avrupa seçimleri kampanyasını yürüten Bardella başarılı olarak rakiplerini etkilemeyi başardı. iki bin yirmi ikide Ulusal Birliğin liderliğini üstlenen Jordan Bardella, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un merkezci ittifakından tam iki kat fazla oy alarak Avrupa seçimlerinde önemli bir etki yarattı. Bardella partisinin içinde mütevazı kökenleri ve sosyal dokuyu temsil ettiğini iddia ediyordu. Kendisini Fransız siyaseti içinde sosyal statüsünü yükselterek gettodan çıkmayı başaran bir kişi olarak lanse ediyor. Böylece hem halka motivasyon sağlayarak kendisini bu anlamda bir örnek olarak gösteriyor, hem de partisinin sert çizgilerini yumuşatarak sempati topluyordu. Le Pen'e sadakatiyle bilinen Bardella bir röportajında Marine Le Pen'in bana devrettiği muhteşem mirası daha da geliştirmeyi hedefliyorum dedi. Bardella'nın parti lideri olması, ulusal cephenin imajını yumuşatma ve genç seçmenleri kendine çekme çabalarının bir parçası olarak görülüyor. Ama genel kanaat partinin ve parti üyelerinin çizgisinin değişmeyeceği yönünde. Le Pen'in genç halefi partiye oy vermesi için daha genç bir kitleyi partiye çekiyor. Bardella'nın kullandığı özenli dili, Le Pen'in partisinin imajının iyileştirilmesine de büyük oranda katkıda bulundu. Medyada, televizyon programlarında kişiliğini ortaya koydu ve genç seçmenlerin ilgi gösterdiği popüler müzikler, ses efektleri ve videoları kullanarak sosyal medyada inanılmaz derecede popüler oldu. TikTok'u politikadan uzaklaşmış gençlere ulaşmak için de bir araç olarak kullandığını söylüyor. yirmi sekiz yaşındaki Bardella'nın şimdi TikTok'ta neredeyse iki milyon takipçisi var. Sandviç yerken çekilen videosu bile yüz binlerce kez izleniyor. Sosyal medyanın da etkisiyle bir yıldıza dönüşen Bardella'nın mitingleri parti havasında geçiyor. Hayranları sırf onu görüp beraber bir kare fotoğraf çekilebilmek için toplantılara gittiklerini söylüyor. Partisinin Avrupa Birliği seçimleri için baş adayı olan Bardella, ulusal sınır kontrolleri yaparak göçmenlerin serbest dolaşımını sınırlamak ve Avrupa Birliği iklim kurallarını geri çekmek için kampanyalara imza attı. Seçimlerden önce bir televizyon tartışmasında Avrupa Birliği'nin sonunu getirmekle suçlanan Bardella buna karşı çıkarak ben Avrupa'ya karşı değilim, ben Avrupa'nın çalışma biçimine karşıyım demişti. Aslında bu da Bardella'nın artık Avrupa Birliği'nden ayrılmak istemediğine ama Avrupa Birliği'ni içeriden zayıflatmayı hedeflediğine işaret ediyor. Bardella göçmen bir aileden gelmiş olmasına rağmen göçmen karşıtı olan partisine liderlik eden ve Le Pen ailesinin bir üyesi olmayan ilk kişi olarak tarihe geçti. Avrupa Parlamentosu seçimleri sonrası Macron'un erken seçim kararı almasıyla şimdi Bardella'nın Fransa'nın bir sonraki başbakanı olabileceği konuşuluyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un ittifakına ciddi bir yenilgi yaşatan aşırı sağcı parti lideri Jordan Bardella takipçileri tarafından dönüştürücü bir figür olarak anılıyor. Aslında bu değişim parti içinde büyük bir politika değişikliği anlamına gelmiyor. Marine Le Pen partideki asıl güç olmaya devam edecek. Üst üste iki defa partisinin lider adayı olan Bardella, Macron'un korkulu rüyası. Cumhurbaşkanı Macron, Fransa'da dokuz Haziran'da yapılan Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Ulusal Birlik Partisi'nin açık farkla ilk sırada yer almasının ardından Fransa Parlamentosu'nun alt kanadı olan Ulusal Meclisi feshetmiş ve erken seçim kararı almıştı. Böylece Fransa'da erken genel seçime gidildi. Seçimin ilk turu tamamlandı. Sandık çıkışı anketlerine göre aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi oyların yüzde otuz dördünü alarak ilk sırada yer aldı. Bu durum Macron kendi ayağına sıktı yorumlarını da beraberinde getirdi. Macron'u devirmesine kesin gözüyle bakılsa da bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini önümüzdeki süreçte göreceğiz. Bu ihtimal şimdilik kesin olmasa da Bardella'nın uzun yıllar partisinin başında kalacağı kesin.